Erkeğim diye bir sorun yaşamıyorum yani. Ama karşı tarafın erkeklerden beklediği bir şeyler var. Toplumsal bir kalıp var. O kalıpla benim kalıbım tutmuyorsa, özellikle işler ciddileşince bu bir şey haline geliyor, problem haline geliyor. Asıl erkekliğin şeyi, problemi de bu.
Yani non-binary dediğimiz kavram, yani ikili cinsiyet tanımının dışında kendini bırakan herkes her şey olabilir. Kadın ya da erkek konulamadığın sürece işte ben gayim de diyebilirsin, belki 5 yıl sonra ben heteroseksüel de olabilirim diyebildiğin yerde aslında queer olmuş oluyorsun. Non-binary olmuş oluyorsun aslında. Bu durum sanıldığının aksine korkulacak bir durum değil bence. Çünkü bu mümkün. Diyorlar ki arkadaşım ben hayatımın belli bir dönemini gay olarak yaşadım ama sonrasında bir kadın gördüm ve o kadına aşık oldum, evlendim, şu an çocuklarım var diyen insanlar da var. İşte bunun mümkünlüğünü konuştuğumuz yerde aslında birçok şeyi yıkmış oluyoruz. Yani o toplumsal cinsiyet algısını tamamen yıkmış oluyoruz.
Erk olma haline aslında tahakküm kurmak karşı tarafta, baskılama ve hani aslında bir kontrol etme ihtiyacını görmüş oluyoruz. Eril tahakküm sadece heteroseksüel ilişkilerde olacak diye bir şey kesinlikle yok. İktidar biçimleri bunun daha böyle eril bir yerden kaynağını aldığını eğer varsayarsak hayatımızın her yerinde görmek, çok çeşitli ilişkilenme biçimlerinde görmek mümkün. Erkek egemenlik demek senin üzerinde olan bir egemen olma baskısı, hani hoş bir şey mi ya? <laughs>
Erkekler ilişkilerinde şiddete neden meyillidir? Tabii ki bahsettiğimiz sadece fiziksel şiddet değil, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddet de buna dahil. Türkiye'nin dört bir yanında dava takip ediyoruz. Ceren Özdemir davası çok geçmiş bir tarih değil. Ceren'in katili ne demişti? Ceren kolay öldürülebilir olduğu için onu öldürdüm demişti. Hepsinin ifadesinde altını böyle kırmızı kalemle çizdiği bir şey var. Hep erkekliğime laf etti, çok kıskanmıştım. Evden erkek sesi duymuştum. İstediğim yemeği yapmamıştı. O işte çalışmasını istemiyordum.
Toplumsal roller hem kadınlar için hem erkekler için bir yük.
Kadınlık nasıl yorucuysa erkeklik de o kadar yorucu bir şey. Yani bu coğrafyada, ya coğrafyanın getirdiği yorgunluk, tarihin getirdiği yorgunluğu üzerine bir de erkekliğin getirdiği, toplumun yüklediği yorgunluk. Biz bunları atmaya işte anca dediğim gibi 35'imizde 40'ımızda başarabiliyoruz.
Erkek için çok yapılacak bir şey olmayabilir. O yüzden iyi yetiştirmek lazım diye düşünüyorum. Erkekler eğitime daha çok muhtaç. Bunları da kadınların eğittiğini varsayarsak eğer dönüşebilirler.